Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda da çemberde açılar konusunu işleyeceğiz. Ee, öncelikle çemberle ilgili temel kavramları vermek istiyorum. Ee, çemberimiz gördüğünüz gibi yuvarlak aslında bir e, halka. Halkanın içindeki kirişlerden bahsedelim. Öncelikle çemberde en çok kullanacağımız e, kural, özellik kiriştir aslında. Kiriş nedir ondan bahsedelim. E, kiriş dediğimiz zaman bir doğru parçasından bahsediyoruz arkadaşlar. A B doğru parçasını hayal edelim. E, bu doğru parçasının A noktası çemberin çevresinin üzerinde olacak. B noktası çemberin çevresi üzerinde olacak. Yani bir doğru parçası bu çemberin içinde kalması gerekir. A B bizim kirişimizdir. Aynı şekilde E F'ye baktığımız zaman E F de benim kirişim olacak. C D için de kiriştir diyebiliriz. Onun dışında yaydan bahsedeceğiz. E, yaya geldiğimiz zaman da çemberin aslında çevresindeki e, halka bizim yayımız. E, yay parçasını ifade ederken nasıl ifade edeceğiz? Mesela buradaki A B yayını görmek isteyelim. A B yayına baktığımız zaman A'da başlıyor, B'de bitiyor. A B yayı dediğimiz zaman üzerine şöyle yassı bir şekilde işaret koyuyoruz. Sembolümüz bu şekilde olacak. A B yayını bu şekilde ifade ettik. Mesela burada B C D yayından bahsetmiş. Bu ifade edişimiz neresi? B C D. Yani B'den başlayıp D'ye doğru giden ifade. Neden C'yi vermiş? Mesela B D deseydi sadece. Acaba buradaki yay mı? Yoksa buradaki yay mı? Bunu bilemiyoruz. O yüzden C noktasında belirtmesi gerekiyor ki B C D yayının bu tarafta olduğunu anlayabilelim. Aynı şekilde A D C yayından bahsettiğimiz zaman da bakın A D C dediğimiz zaman bu taraftaki yaydan bahsetmiş olacağız. Sembolümüzü bu şekilde diyebiliriz. Kesene geldim. E, kesen dediğimiz zaman kirişteki gibi bir e, çemberin içinde kalması gerekmiyor. E, kesip giden bir doğru parçasını düşünün. Sonsuza kadar uzanıyor. Buradaki doğrumuz da buradaki doğrumuz da bizim e, kesenlerimiz olacak. Teğet, teğeti çemberde çok kullanıyoruz. E, teğet olduğu zaman ne olması lazım? Çemberin çevresinin üzerindeki herhangi bir noktada e, dışarıdan bir doğru gelmişse biz buna teğet doğrusu diyoruz. Mesela burada T harfiyle gösteriyoruz genelde. Ama ikinci bir tane daha teğetimiz olduğu için burada K harfiyle gösterdik. Çembere teğet olacak bakın arkadaşlar. E, çemberin çevresinin üzerindeki bir noktada. Yarıçap dediğimiz zaman şimdi çemberin çevresi, e, merkezinde bir tane noktamız olacak. Bunu genelde O harfiyle gösteriyoruz. Bu bizim e, çemberimizin merkezi. E, merkezden yaya kadar uzanan doğruların her biri yarıçaptır arkadaşlar. Bu çemberin içine baktığımız zaman mesela merkezden yaya kadar gelmiş, bu da yarıçaptır. Merkezden yaya kadar gelmiş yarıçaptır. Aynı şekilde merkezden yaya kadar gelmiş yarıçaptır. Ve hepsinin birbirine eşit olması lazım. Çünkü bir çemberde bir tane yarıçap vardır diyebilirsiniz.
Peki merkezden geçen şu kirişe ne diyeceğiz arkadaşlar? Bakın hem burada yarıçap var hem burada yarıçap var. Bu kirişimiz bizim çapımız olacak. Yani bu çapımız ne yapacak aslında? Çemberi iki eşit parça ayıracak. Hem burasını hem burasını iki eşit parçaya ayıracak. Son olarak bir de paralel kirişlerden bahsedelim. Eğer çemberin içinde paralel kirişler verdiyse bize C D ve A B yayının kirişinin paralel olduğunu söylemiş bize. Eğer paralelse bunların sınırladıkları yay uzunlukları birbirine eşit olmak zorunda. Mesela buradaki A C yayıyla buradaki B C yayının birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi çemberde açıyla devam edelim. E, çemberde açı dediğimiz zaman aslında çok eğlenceli bir konudur. Siz de seveceksiniz. E, basit kurallarımıza başlayalım. Şimdi çemberde açı dediğimiz zaman ilk önce aklımıza gelecek kural merkez açı kuralı. Merkez açı diyorsa eğer bizim bir tane açımız var ve bu merkezden gelmesi gerekiyor. Şimdi baktık buraya. Bir açı oluşturmuş, iki tane yarıçap bir açı oluşturmuş. Eğer merkezdeyse açımız, buradaki açı neyse bu kollar arasındaki yayın uzunluğu da aslında buradaki açının derecesi kadar olacak. Yani biz merkez açıya A diyorsak yayımız da A derece olmak zorunda. Çevre açıya geldiğim zaman bu sefer açımız çemberin çevresinin üzerinde bir noktada. Ve yine bakın buradan bir kollar uzanmış. Bu sefer açımız A ise kolları arasında kalan yay uzunluğu iki A olmak zorunda. Yani iki katı gelmek zorunda. Hemen bunlara benzer olarak teğet ve kiriş açıdan bahsedelim. Şimdi çemberdeki teğetimiz bakın dışarıdan bir teğet vermiş. İçeriden de aynı noktada teğet noktasından bir kiriş vermiş. Ve bu teğetle kiriş arasındaki açıdan bahsediyoruz. A kadarmış. E, kuralımız ne? Buradaki kirişin sınırladığı yay buradaki açının iki katına eşit olacak. Yani çevre açı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Arasındaki açımız A ise buradaki yayımız ne olması lazım? iki A kadar olması gerekiyor. E, bunlar basit e, kurallarımız. Bunlarla ilgili hemen örneklere bakalım. Şimdi birinci örneğimize baktık. Burada birinci örneğimize bize ne vermiş arkadaşlar? Bir merkez açı vermiş. Bakın O merkez. Merkezde yüz derece verdiğine göre bu yüzün kolları arasına bakıyorduk arkadaşlar. Hemen şu kollarına bakın. A ve B arasındaki yaydan bahsediyoruz aslında. Burası yüz ise burasında ne olması gerekiyor? yüz derece olması gerekiyor. Şimdi burada şunu kullanacağız. Çember, e, çember yuvarlak olduğu için etrafı üç yüz altmış derecedir arkadaşlar. E yani ben şunu söyleyebilir miyim? Eğer buradaki açımız yüz derece ise üç yüz altmışa tamamlamamız için buradaki komple yay uzunluğunun derecesinin ne olması gerekiyor? iki yüz altmış derece olması gerekiyor. Tamamının üç yüz altmış olması için. O zaman şimdi C, e, C açısının kollarına bakıyorum gençler. C açısına baktım. Bir kolu burada, bir kolu da burada.
Yani kolları arasına baktığımız zaman hangi yayı gördü yine? iki yüz altmış derecelik yayı gördü. E çevre açı olduğuna göre, çünkü çemberin çevresinin üzerinde gördüğü yayın yarısı olması lazım. Çünkü bu neyse burası iki katı oluyordu. E burasının yarısı olması gerekiyor. O zaman iki yüz altmışın yarısından biz buradaki x'i kaç bulduk? yüz otuz derece bulmuş olduk. Hemen ikinci soruyla devam edelim. Şimdi ikinci soruda yine bize merkez açılar, çevre açılar vermiş. Hemen bir bildiklerimizi yerlerine yerleştirelim. E, ne demiştik? Eğer merkezdeyse kolları arasına bakıyordum. yetmişin gördüğü yay. Neresi? Burası. Merkez olduğu için ne olması lazım? Aynısı. O yüzden buraya da yetmiş derecedir diyebilirim. Sonra geldim yirmi beş dereceye. yirmi beşin kolları arasına bakıyorum. Bakın kollarının bittiği yerden bir yay oluşturmam gerekiyor. Hemen onu da şöyle gösteriyorum. Şimdi gördüğü yayı biliyorum. yirmi beş ve çevre açı olduğu için ne olması lazım? iki katı. Yani burası ne geldi? elli gelmiş oldu. O zaman şimdi geldim x derece. Bakın x'in kollarına bakıyoruz arkadaşlar. Hemen bir kolu buraya uzanmış, bir kolu da buraya uzanmış. Hemen şu kolları arasını görün. Kollar arasında kalan yaya bakın arkadaşlar. yetmiş ve elliyi görüyor. Biz de dedik şimdi e, buradaki x çevre olduğu için bunun iki katı olması lazım. O yüzden iki x neye eşittir? yetmiş ile ellinin toplamına. E, buradan ne geldi? iki x bu x'ini topladığımız zaman yüz yirmi. Demek ki x kaçmış? altmış dereceymiş diyebiliriz. Geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda arkadaşlar bir tane üçgenimiz vermiş. Hemen üçgenin şöyle bir e, iç açılarına bakalım. Bir doksan beş vermiş bize. Bir de kırk beş vermiş. Şimdi ben burada üçgenin iç açılarını yüz seksen dereceye tamamlamak istiyorum. E, tamamladığımız zaman şu ikisinin toplamı zaten bize yüz kırk yapıyor. yüz seksene tamamladığım zaman ne geldi burası? kırk derece gelmiş oldu. Şimdi kırkın gördüğü yaya bakıyoruz arkadaşlar. kırk gördüğünüz gibi bir çevre açı. Çevre açının kollarına bakıyorum nereye kadar uzanmış. Biri burada bitmiş, biri burada bitmiş. Yani gördüğümüz yay şurası. Çevre açı olduğu için burası kırk ise burasının iki katı olması lazım. Yani seksen derece olması lazım. E sonra bakın arkadaşlar hemen teğet kiriş açıyı görelim. Bakın bir teğet doğrumuz var. Aynı noktada kirişimiz var. İkisi arasındaki açı x ise burası iki x olması gerekiyordu. Yani ben diyeceğim ki iki x seksene eşit. X de buradan kaça eşit gelmesi lazım? kırk dereceye eşit gelmesi lazım.
Evet arkadaşlar, dördüncü soruya devam edelim. Şimdi e, hemen ilk önce elli derece vermiş bize. Bir buna bakalım gençler. Şimdi baktığım zaman bir teğetim var, bir de kirişim var. İkisi arasındaki açımız eğer elli derece ise biz ne diyorduk? Buradaki gördüğü yayın bunun iki katı olması gerekiyor. Yani ellinin iki katından burası yüz derece geldi. Daha sonra arkadaşlar bakın O merkezini vermiş bize ve D E kirişini çekmiş. O merkezinden geçtiğine göre bunun ne olması gerekiyor? Çap olması gerekiyor. Şimdi gençler şöyle söyleyebiliriz. Çemberin etrafı üç yüz altmış derece olması gerekiyordu. Çap da tam ortadan geçtiği için bu üç yüz altmış dereceyi yüz seksen yüz seksen ayırması lazım. Yani yüz seksen derece üstünde olacak, yüz seksen derece altında olacak. O zaman şimdi şunu söyleyebilir miyim ben? Burasının D E'nin üstünün tamamının yüz seksen derece olması lazım. E yüz buradaysa şu iki parçaya kaç kaldı? seksen kaldı. Toplamları seksen olması gerekiyor. Bir de bize demiş ki iki tane paralel doğru demiş bunlar. Eğer ikisi birbirine paralelse biz diyorduk ki bunların arasındaki açıların, e, şuradaki yayların açılarının birbirlerine eşit olması gerekiyor. O zaman ben seksen kaldığına göre bunu kırk kırk ayırabilirim. Yani şuradaki gördüğümüz de ne olacak? kırk olacak. Buradaki gördüğümüz yay da kırk derece olmak zorunda. E şimdi baktım x'ime. X'imiz çevre açı ve kolların arasına bakıyoruz hemen. Hangi kolları, hangi yayı görmüş? kırk yay, derecelik yayı görmüş. O zaman çevre açı kırkı görüyorsa bunun ne olması gerekiyordu? Bunun yarısı olması gerekiyordu. O yüzden x'imiz yirmi derecedir diyebiliriz. Hemen beşinci soruya devam edelim. Şimdi bakın arkadaşlar iki tane çember vermiş. Dışarıdan da bir B ve C noktasına teğet bir doğru vermiş. Böyle sorularda ilk önce merkezler belirleyelim. İkisine de bir merkez belirleyelim. Şimdi bu kuralı e, uzunlukta göreceğiz ama burada kullanmamız gerekiyor. Hemen bahsedelim. Şimdi merkezden teğete çekilen yarıçap. Bakın merkezden teğete çekilen yarıçap her zaman teğete dik gelmek zorundadır. Aynı şekilde burada da merkezim var, teğetim var. Bir tane yarıçap çektim. Bu da dik gelmek zorundadır. Şimdi ben burada iki tane çemberin birbirine teğet olduğunu biliyorum A noktasında. Şuradan bunları birleştirebilirim. Şimdi baktığım zaman ben dedim ki buradaki açımı bilmiyorum, bu A derece olsun. Buradaki açımı bilmiyorum, bu da B derece olsun. E biz zaten buraları merkez belirlemiştik. Bu O bir, bu da O iki olsun. Merkez açı olduğuna göre merkez açının gördüğü yaya bakıyorum. A'nın gördüğü yay neresi? Burası değil mi arkadaşlar? Gördüğü yay ne olması lazım? Merkezle aynı olması gerekiyor. O yüzden buna da A'dır diyebilirim.
Aynı şekilde B'deki merkez açıya bakıyorum, gördüğü yaya. Bu B ise yine gördüğü yayının olması lazım. Yine B olması lazım. Ee, şimdi baktığım zaman bana neyi soruyordu? A B yayıyla A C yayının toplamını soruyordu. Yani buradaki yay ile buradaki yayın toplamını bana A artı B'yi soruyor aslında. Peki ben A artı B'yi nereden bulacağım? Hemen buna bakalım. Şuradaki arkadaşlar dörtgen oluşturduk biz. E burası doksan derece, burası doksan derece, toplamda yüz seksen. Dörtgenin iç açılar toplamının üç yüz altmış olması gerektiği için yüz seksenler de burada olduğuna göre A artı B'ye kaç derece kalmış olacak? Yine yüz seksen derece kalmış olacak. Buradan da yaylarımızın uzunluğunun toplamını bulmuş olduk. Hemen e, diğer kurallarımıza bakalım arkadaşlar. Burada da iç açı ve dış açı kurallarına bakacağız şimdi. Bu da yine çemberde çok kullanıyoruz, çemberde açılarda. Hemen iç açıyla başlayalım. İç açı dediğimiz zaman bakın çemberin içinde iki tane kirişimiz var ve bir noktada kesişmişler. E, buradaki açı x ise ters açılardan dolayı buradaki açının da x olması gerektiğini ben zaten biliyorum. Peki ben buradaki x'i nasıl bulacağım? Bu bizim aslında iç açımız oluyor. İç açı dediğimiz zaman ne çemberin çevresinin üzerinde bir açı ne de merkezde olan bir açı. Sadece iki tane doğrunun kesiştiği açı, çemberin içinde herhangi bir açı. Şimdi arkadaşlar buradaki açıyı bulmak için ne yapıyorum? Hemen kirişlerin gördüğü yaylara bakıyorum. Aslında x'in gördüğü iki tane yaya bakıyorum. Bir A'yı görmüş, bir de B'yi görmüş değil mi? Kolları arasına baktığımız zaman. Kuralımız şu. X'i bulmak için gördüğü yayları toplayıp ikiye bölüyoruz. Direkt bize iç açının derecesini vermiş oluyor. Benzer olarak dış açımız da var arkadaşlar. Dış açı dediğimiz zaman da çemberin dışında bir açımız fark ettiyseniz buna biz yine x dedik. Yine aynı şekilde ilerleyeceğim aslında. X'in kollarına bakıyorum. Bakın kolları bir A noktasına gelmiş, bir de B noktasına. Kuralım şu. Ben gördüğüm uzun yaydan gördüğüm kısa yayı çıkartıp ikiye böldüğüm zaman dış açıyı buluyorum. X'in gördüğü uzun yaydan kısa yayı çıkartıp ikiye böldüğümüz zaman biz dış açısını bulmuş oluyoruz. Burada kurallarımızdan biriydi. Hemen bunlarla ilgili olarak altıncı örneğimize bakalım. Şimdi altıncı örneğimizde arkadaşlar bakın bir çevre açımız var. Çevre açımız kırk ise gördüğü yayın ne olması gerekiyordu? Bunun iki katından seksen olması gerekiyordu. Aynı şekilde burada altmış derecelik bir çevre açı vermiş. Hemen altmış derecenin gördüğü yaya bakıyorum. Bakın altmış derecenin kolları arasına bakıyorum. altmış ise gördüğü yay ne olması lazım? yüz yirmi derece olması lazım. Şimdi arkadaşlar X'e bakın.
X'e baktığımız zaman ne çevrenin üzerine ne de merkezde. İki tane doğrunun kesiştiği bir açı, yani iç açı. İç açı bulurken biz ne yapıyorduk? X eşittir. Hemen kollar arasına bakıyordum. Gördüğü yayları topla, ikiye böl. Yani yüz yirmi ile sekseni topladık. ikiye böldük. Buradan iki yüz bölü ikiden de x'imiz kaç derece geldi? yüz derece gelmiş oldu. yedinci soruya devam edelim. E, baktığım zaman buradaki açımız yine çevre açı. Çevre açı on sa gördüğü yayın ne olması gerekiyordu? Bunun iki katı olması gerekiyordu. O yüzden buradaki yayımızın uzunluğu derecesi yirmi derecedir diyebiliriz. Daha sonra baktığım zaman kırk beş derecelik bir açım var ve bu açı iç açı. Ben şimdi buradaki x'i bulmak için neyi bulmam gerekiyor? Buradaki e, x'imiz de dış açı olduğuna göre. Ne yapıyorduk biz? X'in kolları arasına bakıyorduk. Kolları arasındaki gördüğüm uzun yaydan kısa yayı çıkartıp ikiye böldüğüm zaman x'i buluyordum. Ama biliyorsunuz ki buradaki uzun yayı bilmiyoruz biz. O yüzden buraya ne diyelim? A olsun diyelim. Peki ben şimdi buradaki uzun yayı nasıl bulacağım? Onu da hemen kırk beş derecelik iç açımızı kullanarak bulabiliriz arkadaşlar. Hemen buradaki iç açı kuralımızı görmemiz lazım. Şimdi kırk beş derecenin gördüğü iki yayı toplayıp ikiye böldüğüm zaman kırk beş dereceyi vermesi gerekiyordu. Hemen kırk beş derecenin topladıp, gördüğü yayları toplayıp ikiye bölüyorum. A ile yirmiyi görüyor. Topladım, ikiye böldüm. Bunun ne olması lazım? kırk beş dereceye eşit olması lazım. Bu benim iç açı kuralımda. O zaman burada hemen içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman ne geldi? A artı yirmi doksana eşit geldi. Demek ki A kaçmış? yirmiyi karşıya gönderdiğimiz zaman A yetmiş dereceymiş. Hemen bunu buldum. Yerine yetmiş dereceyi yazalım. Şimdi dış açıyı bulmak için ne yapıyordum arkadaşlar? Kollar arasına baktım. Gördüğü uzun yaydan kısa yayı çıkartacağım. Yani yetmişten yirmiyi çıkartacağım. ikiye böleceğim. Bu bana x'i vermiş olacak. Hemen yetmişten yirmiyi çıkarttık. elli. ikiye böldüğümüz zaman da x'imizi yirmi beş derece bulmuş olduk. sekizinci soruya devam edelim. Şimdi baktığımız zaman bize bir yarım çember vermiş. Hiç fark etmez. Yine yaptığımız şeylerin aynısını yapacağız. Şimdi baktığım zaman bunu tamamlamanıza gerek yok ama görmeniz adına şöyle bir çember oluşturduğunu düşünelim. E, baktığım zaman otuz altı çemberin çevresinin üzerinde. Yani çevre açı. O zaman gördüğü yaya bakıyorum hemen. Gördüğü yayın ne olması gerekiyordu? otuz altının iki katı olması gerekiyordu çevre açı olduğu için. O yüzden buraya yetmiş ikidir dedim. Şimdi bize burada merkezi vermiş arkadaşlar ve bir doğrumuz var. Yani çap çekilmiş burada. Çap ne yapıyordu? Çemberin e, üç yüz altmış derece yüz seksen yüz seksen ayırması gerekiyordu. O yüzden aslında yukarıdaki kısmımız yüz seksen olması lazım. yetmiş iki buradaysa o zaman buraya kaç derece kalmış oldu? Burada yüz sekiz derecemiz kalmış oldu.
Şimdi x'e baktığım zaman x'in arkadaşlar ee, bir tane kolu burada, bir tane de kolu burada. Aslında biz buna dış açı diyebiliriz. E, dış açıdayken biz ne yapıyorduk? Gördüğü uzun yaydan kısa yayı çıkartıp ikiye bölmemiz gerekiyordu. Hemen yazalım. Gördüğü uzun yay yüz sekiz. Kısa yay yetmiş iki. Bunları çıkartıp ikiye böleceğim. Hemen burada çıkarttığımız zaman otuz altı bölü iki. Buradan da kaç derece gelmiş oldu? on sekiz derece gelmiş oldu. Şimdi aslında sekizinci soruda yaptığımız e, kuralın bir daha bir tane daha formülü var. Hemen o formülleri inceleyelim. Şimdi baktığımız zaman yine dış açımız var. Dış açımızın kolları çembere teğet gelmiş. Eğer teğet ise biz ne diyebiliriz arkadaşlar? Bu iki açının toplamının yüz seksen derece olması lazım. İki kolda teğet ise toplamları yüz seksen derece olacak. Buna baktığım zaman bir kolu çaptan geçiyor, bir kolu teğet. Bu sefer ne olacak? A ile B'nin toplamının doksan derece olması lazım. Bu soruda da yaptığımız gibi aslında biz burayı yetmiş iki bulduğumuza göre bu ikisinin toplamının doksan olması lazım. Buradan da x'in on sekiz olduğunu bulabilirsiniz. Çünkü bir kolu çaptan bir kolu da teğet olduğu için bunu söyleyebiliriz. Ama dış açı kuralından da tabii ki çözebiliriz. Şimdi bu iki kuralla ilgili hemen örneklerimize bakalım. Şimdi arkadaşlar dokuz soruda yüz otuz derece vermiş bize çevre açı. Hemen çevre açının kolları arasına bakıyorum. Bakın kollarımız buradan buraya kadar devam ediyor. Hemen kollarına baktığım zaman. Çevre açı olduğu için bunun ne olması lazım? İki katı olması gerekiyor. O yüzden buradaki açımızın, derecemizin iki yüz altmış derece olması lazım. E şimdi biz ne demiştik? Çemberin çevresinin tamamının üç yüz altmış olması gerekiyor. iki yüz altmışı buradaysa buradaki yayımıza kaç derece kalmış oldu o zaman? yüz derece kalmış oldu. üç yüz altmışa tamamlamak için. E şimdi x dış açısına bakıyorum arkadaşlar. Kollarımız teğet. Eğer kollar teğetse ne demiştik? Bu ikisinin toplamının yüz seksen derece olması lazım. O halde x'imize kaç derece kalmış oldu? seksen derece kalmış oldu. Hemen onun sonra devam edelim. Ee, şimdi baktığımız zaman bir dış açımız var bizim, yirmi derecelik bir dış açı. Ee, ve burada bir eşitlik vermiş arkadaşlar. Buradaki yarıçap uzunluğu ile şuradaki doğrunun uzunluğunun birbirine eşit olduğunu söylemiş. Biz bunu kullanalım. Ee, hemen şuradan bir tane daha yarıçap çekiyorum. Bakın buradan bir tane daha yarıçap çektik. Bu yarıçapı çektiğimiz zaman yarıçaplar birbirine eşit olması gerektiği için buna da bunu koyabilirim. Yani aslında şurada bakın ne oluşturmuş olduk biz? İkizkenar bir üçgen oluşturmuş olduk. İkizkenar üçgende açılarımızın eşit olması lazım. Burası yirmi ise burasında yirmi olması gerekiyor de-, diyebiliriz.
E şimdi e, nereden devam edelim? Bakın yirmi derecemiz bizim merkezimiz. Merkezdeki bir açımız. O zaman gördüğü yayında ne olması gerekiyor? Hemen onu da söyleyelim. Gördüğü yayında merkezde olduğu için yine yirmi derece olması gerekiyor. E şimdi baktığım zaman ilk, e, şuradaki açım benim e, dış açımdı. Dış açımın gördüğü uzun yaydan, bakın kolları arasına bakıyoruz. Gördüğü uzun yaydan kısa yayı çıkartıp ikiye böldüğüm zaman ben yirmiyi bulmam gerekiyor. Gördüğü uzun yaya A diyelim. Ne yapıyorduk? A'dan yirmiyi çıkartıp ikiye böldüğümde dış açıyı vermesi lazım. İçler dışlar yaptım. Buradan kırk geldi. yirmiyi karşıya attığımız zaman A'yı kaç bulmuş olduk? altmış. Ben buradaki yayımın altmış derece olduğunu buldum. E şimdi baktığım zaman X'im merkez açı ve altmış dereceyi görüyor kolları arasında. Aynısı olması gerekiyordu. O yüzden X'imiz de altmış derecedir diyebiliriz. Hemen kirişler dörtgenine bakalım arkadaşlar. Kirişler dörtgeni dediğimiz zaman çemberin içindeki kirişleri, kirişlerden bahsedeceğim. Şimdi dört tane kirişimiz var. Bir dörtgen oluşturmuş ve dörtgenin bakın dört köşesi de çemberin çevresinin üzerinde olmak zorunda. Eğer bu şekilde bir e, dörtgen görüyorsak kuralımız şu. Karşılıklı açıların toplamının yüz seksen olması lazım. A ile C'nin toplamı da yüz seksen olacak. B ile D'nin toplamı da yüz seksen derecedir diyebilirsiniz. Biz buna kirişler dörtgeni kuralını söylüyoruz, adını veriyoruz. Hemen bununla ilgili on birinci soruya bakalım. Arkadaşlar bakın iki tane çemberi birbirine kesiştirerek bize vermiş. Kocaman bir dörtgen oluşmuş. Şimdi kirişler dörtgeni demem için bir tane çemberin içinde bir dörtgen olması gerekiyor. O zaman ben burada hemen bir dörtgen oluşturayım bir çemberin içinde. Bakın şu noktaları birleştirirsem eğer, mesela ben buradaki çemberimin içinde bir dörtgen oluşturmuş oldum. E, bu bizim şu çemberi görmezsek kirişler dörtgenimiz. Ne demiştik? Karşılıklı açıların toplamının yüz seksen derece olması lazım. Burası yüz ise bu karşısındaki açının da o zaman ne olması lazım? seksen derece olması lazım. E şimdi doğru parçasına baktığımız zaman burası seksen ise burayı tamamladığımızda yüz seksene tamamladığımızda burasında yüz olması lazım. E şimdi diğer çemberin içine bakıyorum. Bakın diğer çemberde de aslında biz bir kirişler dörtgeni oluşturmuş olduk. Hemen bunu görmezseniz eğer bunun içinde de bir dörtgenimiz var. E yine karşılıklı açıların toplamının yüz seksen olması gerekiyor. Yine bu ikisi yüz seksen olacağına göre buraya kaç derece kalmış oldu? seksen derece kalmış oldu. Hemen son olarak on ikinci sorumuza da bakalım arkadaşlar. Yine iki tane çemberin kesiştiğini vermiş bize. Biz yine, biz yine kirişler dörtgeni oluşturmak için aslında hani şuradan tekrar doğru çekebilir miyim diye düşünüyorum. Ama buradan doğru çekersem ben bir dörtgen değil üçgen oluştururum iki tarafta da. O yüzden bu şekilde çekemem. Nasıl çekerim? Hemen onu çekelim. Bakın arkadaşlar şuradaki köşeden buradaki merkeze çektim. Buradaki merkezden de buradaki köşeye çektim ve nerede dörtgen oluşturdum bakın.
Ee, buradaki çemberimizin içinde bir kirişler dörtgeni oluşturmuş olduk. Bakın burayı görmeyin. Burada bir çemberimiz var. İçinde de kirişler dörtgenimiz mevcut. Şimdi diğer çemberime baktığım zaman arkadaşlar şu büyük çemberime bakıyorum. Çevre açımız var elli derece. elli derecenin kolları arasına bakıyorum. Hangi yayı görüyor? Bakın buradaki yayı görüyor. Çevre açı olduğu için ellinin iki katından ne olması lazım buradaki yayın? yüz derece olması lazım. E şimdi aynı zamanda şuradaki yine çembere baktığım zaman buradaki açım benim merkez açım. Çünkü O noktasında. O noktasındaki merkez açım. Kollar arasına baktım yüz derece ise kendisinde ne olması gerekiyor yine? yüz derece olması gerekiyor. Merkez açı aynı olması lazım. Şimdi kirişler dörtgenin içine bakıyoruz arkadaşlar. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların toplamının yüz seksen olması gerekiyordu. O yüzden x'imizin kaç derece olması lazım? seksen derece olması lazım.